Arkadaşlar merhabalar. yedinci ünitemizin birinci testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda doruk kütlesi M olan bir kolyeyi şekildeki gibi bir, iki, üç yollarıyla H kadar yüksekliğe sabit hızla çıkartıyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soru sorulmuş. Şimdi birinci yargıya baktığımızda cisimler üzerine yapılan net işler birbirine eşittir. Doğru. Çünkü M G sabit hızla hepsinde toplam M G H'lık bir iş yapılmıştır. Ve yer çekimi potansiyelleri birbirine eşittir. M G H'lık bir iş neye dönüştür? Enerji dönüşümüne eşit olduğu için. İkinci yargımız da doğrudur. Yapılan iş cismin aldığı yola bağlı değildir ki görüldüğü üzere şekil bir ve şekil ikide farklı yollarda enerjilerin de eşit olması yola bağlı olmadığını gösterir. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda Gökhan şelaleden akan su, bir çark, jeneratör, bağlantı kabloları ve lamba gibi şekildeki düzeni kurduğunda lambanın yandığını görüyor. Buna göre şelaleden akan sudan başlamak üzere gerçekleşen enerji dönüşümü nasıl diye sorulmuş. Yükseklikten dolayı yine bir, bir potansiyel enerjimiz neye dönüşecektir? Potansiyel enerji kinetiğe dönüşür. Kinetikten jeneratörün elektrikten elektrik enerjisi ve ışığı ne yapacaktır? Lambanın yanmasını sağlayacaktır. O zaman cevabımız A şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda Türkiye'de enerji tüketimi hangi enerji kaynaklarından sağlandığını gösteren dağılım şekildeki, şekilde verilmiştir. Bu dağılıma göre ülkemizde enerji ihtiyacı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Ee, şeklimize baktığımızda en fazla doğalgazdan sağlanmaktadır. Doğalgaza düşen yüzde otuz üçtür. Doğru. yüzde yirmi bir, doksan bir yenilenmez enerji kaynakları karşılamaktadır. Yenilenemez enerji kaynakları nedir? Kömür gibi, e, petrol gibi. Bunlar nedir? Enerji kaynaklarının olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi top yenilenebilir, yeni, o zaman kömür yenilenemez. Doğalgaz yenilenemez. yüzde otuz, yüzde otuz üç. Aynı şekilde petrol de yenilenemez. Toplam ne olur? Bu durumda yüzde doksan bir ama hidrolik, jeotermal, güneş, biyokütle bunların tamamı yenilenebilir enerji olduğu için yüzde doksan bir yenilenmez enerji kaynaklarına karşılanmaktadır. Doğru. Yenilenebilir enerji kaynakları üretilen enerji miktarı çok azdır. Doğru. Yani yüzde doksan bire yenilenmez düşüyorsa yüzde dokuza da yenilenebilir enerji kaynağı düştüğünü söyleriz. O zaman cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olur. Dördüncü soruya baktığımızda sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki düzenekte X'in kütlesi Y'den büyüktür. Buna göre X serbest bırakılırsa yargılardan hangisi doğru olur? Şimdi X ne olacaktır? Aşağı inecektir ya bu durumda yukarı çıkacaktır. O zaman X'in aşağı inmesiyle potansiyel enerjisi kinetik enerjisine dönüştürdüğü için X'in kinetik enerjisi artar. Sistem sürtünmeler önemsiz olduğu için mekanik enerji, sistemin mekanik enerjisi korunur ve yeni potansiyel enerjisi ne olacaktır? Kinetik enerji potansiyele dönüştüğü için artacaktır. O zaman cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olur.
Beşinci soruya baktığımızda sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan sandığa aynı anda bir dakika süreyle F bir iki Newton, F iki dört Newton, F üç bir Newton, F dört beş Newton, F beş üç Newton kuvvetleri yatay düzleme paralel yönde etkilemektedir. Buna göre bir, iki, üç, dört, beş kuvvetlerin hangileri olmazsa aynı sürede sandık üzerinde daha çok iş yapmış olunur diye soru sorulmuş. Şimdi yatay düzlemde harekete geçen sandığın net işi belirleyen olay nedir? Yani e, ne olur? F üç ikisi aynı yönde olacağı için F üç artı F dört sisteme paralel gitmesi gerekir. Yere paralel olacağı için eksi F bir çarpı x kadar bir iş yapacaktır. Bu durumda F ikinin zıt yönde etki ettiği için F ikinin az olması yapılan işi ne yapacaktır? Azal, daha çok fazla yapacaktır. O zaman cevabımız A şıkkı olur. Altıncı soruya baktığımızda aşağıdaki oranlarda hangisi ivmeyi verir? Şimdi e, dinamiğin temel yasası nedir? F eşittir M çarpı A'dır. E, biliyorsunuz ki ivme bu durumda ne olacaktır? İvme F bölü M'dir. Yani Newton bölü metredir. Yani kuvvet bölü birim olarak Newton bölü metre, formül olarak da kuvvet bölü kütle olarak ifade edilir. O zaman cevabımız D şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda günlük hayatta evlerde kullandığımız elektrikle çalışan bazı araçların güçleriyle gündeki çalışma süresi tabloda verilmiştir. Buna göre hangi araçlar bir ayda en az ve en çok elektrik enerjisi harcar? Şimdi biz enerjiyi güç çarpı süreden bulabiliyoruz. O zaman biz güçle süreleri çarparsak e, ayda kullanmış olduğumuz en az ve de en çok enerji, elektrik enerjisini bulabiliriz. Aynı zamanda bir kilowatt da bin watt'a eşittir. Bu durumda e, yani ütüye baktığımızda iki kilowatt çarpı saat cinsinden o zaman ne olur? iki kilowatt saat. Süpürge için düşünürsek eğer bir buçuk bine böldüğümüzde watt'a çevirdiğim, kilowatt'a çevirdiğimizde bir buçuk çarpı ikiden üç kilowatt saat. üç kilowatt saat oldu. Klimaya baktığımızda bir çarpı beşten beş kilowatt saat. Televizyon içinde düşündüğümüzde sıfır nokta beş kilowatt çarpı sekizden bu durumda dört kilowatt saat olduğu söylenebilir. O zaman bize en az bir de en çok. O zaman en az ütüdür. En fazla da klima olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A şıkkı. Sekizinci soruya baktığımızda düşey kesit şekildeki gibi olan X, Y, Z, P, R yolunun X, Y aralığı sürtünmesiz olup Y, S bölümleri de sürtünme kuvveti sabittir. Y noktasına ilk ısız harekete başlayan Özgür S noktasına kadar çıkıp geri dönüyor. Buna göre S noktasına geri dönen Özgür daha sonraki ikinci gelişmede hangi noktada geri döner diye soru sormuş. Şimdi biz de bu durumda sürtünmeler, sürtünme kuvveti sabitse Y S arasında dört beş M G H'lık enerjiyi biz Ne olacaktır? beş M G H'lık enerji dört M G H'ının bir kısmını sürtünmeye harcamıştır. Yani burada ne olur? Özgür'ün kütlesi M olduğu için, yükseklik beş olduğu için bu durumda ne olur? dört M G H artı sürtünmenin harcamış olduğu e, işi değerlendirirsek o zaman sürtünmeye harcanan iş M G H'lık olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ne diyoruz? O zaman bir kısmı geri geldikten sonra geri dönen Özgür buraya geldi. dört M G H geldi. bir M G H'ını sürtünmeye verdi. O zaman geri kalan kısmında birinci gidiş ve ikinci gidişi düşünürsek eğer ikinci gidişi sorduğu için dört M G H'ı geldi, tekrar dört M G H'tan bir M G H giderse o zaman aşağı inmesi bir tane sürtünmeye vereceği için üç M G H'lık bir enerji kalır. Tekrar üç M G H'ın çıkmak isteyecek. O zaman birinci gidişte üç M G H giderse iki M G H'lık bir etkiden dolayı birinci çıkış eğer yükseklik olmamış olsa R olurdu. O zaman dedi birinci girişimizin çıkışı ne olacaktır? P R arası. Ve tekrar gidip gelmemizle ikinci çıkış ise neye denk gelir? R, Z P arasına geleceği için bizden ikinci geri dönmedeki duruş noktasını istediği için cevabımız Z P olur. D şıkkı. Aşağıdaki enerji türlerinden hangisi yenilenebilir enerji kaynağıdır? Evet, L P K yenilenmez. Biyokütle, evet biyokütle yenilenebilir enerji kaynağımız olduğu için cevabımız B şıkkı. onuncu soruya baktığımızda şekildeki kayak düzleminde K noktasından kendisini serbest bırakan Emre sürtünmesiz K, L, M, P, R noktalarından geçiyor. Buna göre Emre'nin hareketiyle ilgili yargılarından hangisi doğrudur? Şimdi L, N, P, L, N, R noktalarına geçerken kinetik enerjileri eşittir. Şimdi sürtünmesiz olduğu için ne olacaktır? Kinetik enerjiler L'de, N'de ve R'den eşit olduğu söylenir. M noktasına geçerken sahip olduğu kinetik enerji sahip olduğu kinetik enerji P noktasına geçen sahip olduğu kinetik enerjiden küçüktür demiş. Bu durumda ne olur? Yani e, değişen buradaki P'deki enerji eğer M'de ise bu durumda ne olur? Toplam enerji, kinetik enerji P'de olduğu söylenebilir. O zaman L P noktalarından geçerken yere göre potansiyel enerjileri eşittir demiş. Yere göre potansiyel enerjileri P bile N noktasına geçerken yükseklik yani potansiyel enerjilerimiz farklı olduğu görüleceği için cevabımız bir ve iki C şıkkı olur.